Evet, burası Gebze Mustafa Paşa Camisi. Şöyle. Çok büyük bir cami. Buranın tarihi camisi. Şöyle. Evet arkadaşlar, Gebze Mustafa Paşa Camisi tarihi bir cami. 1523 Hicri'de yapılmış galiba. Bilemiyorum. Öyle yazıyor şöyle. Şöyle içeriye girelim. Şöyle. Şöyle. Burası vakıf herhalde. Mustafa Paşa Vakfı. Şöyle. Tarihi bir cami. Şöyle. Tabii gelip görülmek gerekiyor. Ziyaret etmek gerekiyor. Ve dışarıda namaz kılanlar var. Tabii ki. İçine giremeyeceğim. Çizme var ayağımda. Gösteremeyeceğim. Şöyle.
Çok güzel bir yer. Gezmekle, dolaşmakla bitiremiyoruz tabii ki. Şöyle dağ var, içeriler var. Evet canlar. Yolunuz düşerse tabii ki buraya ziyaret edebilirsiniz. Tarihi bir yer. Buralarda çocuklar kalıyormuş önceden yurtları. Çok büyük bir yer. Evet canlar, böyle. Şöyle buradan meydana çıkılıyor. Tabii ki içerisi çok geniş. Şöyle göstereyim. Görebildiğiniz kadar dolaşamıyorum hep içine. Şöyle gördünüz. Beğeni yaparsanız sevinirim. Gelirseniz tabii ki buralara görürsünüz. Çok güzel.